Yani Isparta'da helikopter düştü. 6 tane askerimiz hayatını kaybetti. O Esad Suriye'den Rusya'ya kaçtı ya abi. Evet. Suriyeliler İstanbul'un her yerinde ve Türkiye'nin her yerinde eylem gösteri yaptılar. Kilometrelerce. Evet, yo yo. Konvoy yaptılar. Arabalarında son ses, yabancı müzik. Disco, disco, partizani, kop, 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 dıppız, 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 dıppız. Bu ne abi? Bu ne? Erdoğan buna niye müsaade etti abi? Polisler buna niye müsaade etti abi? Isparta'da 6 tane üst düzey askerimiz hayatını kaybetmiş. Suriyelilere eylem gösteri, konvoy hakkı var. Ama bizim insanımıza, emeklilere, öğrencilere yok abi. Eylem gösteri hakkını arama hakkı yok. Şunu da söyleyeyim abi. Eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, Bülent Arınç defalarca çıktı, dedi ki Melih Gökçek Ankara'yı parsel parsel sattı. Erdoğan bunu niye gözaltına aldırmıyor abi? Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına alan, tutuklayan hakim savcılar, buradan onlara sesleniyorum. Melih Gökçek'i niye gözaltına almıyorsunuz, tutuklamıyorsunuz? Ya söyleyen AK Partililer, Bülent Arınç, AK Parti'nin kurucusu. Evet. Şamil Tayyar da. Hepsi AK Partili, AK Parti'nin kurucuları diyorlar ki Melih Gökçek Ankara'yı parsel parsel sattı. Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına alan hakim savcılar, Ekrem İmamoğlu'nu tutuklayan hakim savcılar. Ben de buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Size sesleniyorum. Ekrem İmamoğlu gözaltına tutukluyorsunuz ya. Bülent Arınç, Şamil Tayyar, bütün AK Partili eski milletvekilleri diyor ki AK Parti'nin kurucuları, Melih Gökçek Ankara'yı parsel parsel sattı. Melih Gökçek'i niye gözaltına almıyorsunuz? Niye tutuklamıyorsunuz? Gücünüz mü yetmiyor kardeşim? Gücünüz mü yetmiyor? Erdoğan'dan mı korkuyorsunuz? Melih Gökçek'ten mi korkuyorsunuz? Gücünüz Ekrem İmamoğlu'na mı yetiyor? Saraçhane'de bir tane polise kezzap atılmış abi. Bunu yapan kim biliyor musun? Ekrem İmamoğlu'na destek için gelen değil. Hak, hukuk, adalet, eşitlik için gelen değil. Bir tane troll provokatör olduğu ortaya çıktı abi. Bu bir tane troll provokatör olduğu ortaya çıktı. Olacak şey mi abi? Oraya geliyor provokatörlük yapmaya. Polise kezzap atmış abi. Kezzap atmış. Olacak şey değil. Bak burada metro istasyonunda bir tane kadın. Gözümle gördüm abi, gözümle. Çocuğuyla beraber önümde yürüyorlar. Yürüyen merdiveni bozdu abi. Düğmelerle oynadı, yürüyen merdiveni bozdu. Sonra ben de arkasından takip ediyordum. Aynen böyle bir mikrofon gördü. Geldi mikrofona konuştu. Dedi ki Ekrem İmamoğlu belediyeyi çok kötü yönetiyor. Dedi yürüyen merdivenler bozulmuş, gitsin yürüyen merdivenleri yapsın. Gözümle gördüm, kendisi bozdu abi, kendisi. Troll provokatör kendisi bozdu abi, kendisi, gözümle gördüm.
Bunlar böyle işlerinde kötülük besliyorlar abi, kötülük. Ekrem İmamoğlu kötü göstermek için yürüyen merdiveni bozuyorlar, devlet malına zarar veriyorlar. Saraçhane'deki eylemcileri, göstericileri kötü göstermek için de gene bu troller, provokatörler gelip polislerimize kezzap atıyorlar. Erdoğan'ın memleketi Rize'de bile insanlar meydanlarda. Diyorlar artık Erdoğan'ı istemiyoruz. Memleketi Rize'de bile. Yani yarın erken seçim olsa Erdoğan ve Ekrem İmamoğlu aday olsa Ekrem İmamoğlu %90 alır, Erdoğan %10 alır abi. O %10'u da MHP, Büyük Birlik Partisi, Hüdapar ve yabancı kaçakların oylarıyla, onlara vatandaşlık verildi biliyorsun. Onların oylarıyla %10 alır.
Ülkeyi tek başına yönetiyor. Ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Abi ne memnunuz Allah aşkına ya. 25 yıldır ülkeyi yönetiyorlar. Asgari ücret kiraya yetmiyor. Emekli maaşı kiraya yetmiyor. Emekli hak gördü 14.500. Emekçilerimiz bizim değerlerimizdir, kıymetlerimizdir. Üretim yapıyorlar. Vatana millete hizmet ediyorlar. Emekli hak gördü 14.500 ya. 14.500'e ne geliyor abi? Ne geliyor ya? Kiraya yetmiyor. Kiranın dışında da elektrik var, su var, doğalgaz var, yeme içme var. İnsanlar çocuklarını okutuyor. Çocukların geleceği için bir birikim yapması lazım. 14.500 Antalya bir güne tatile gidemezsin abi. Uçak bileti kesip bir gün tatil yapıp tekrar uçakla gelemezsin 14.500. Asgari ücretle de yapamazsın. Hatta asgari ücretle emekli maaşıyla lüks bir lokantaya, örnek veriyorum, Nusret'e, Cezene Burak'a gidip de bir akşam yemeği yemesin, iftar yapamazsın ailenle abi. Asgari ücretle emekli maaşıyla ya. Ya bir de emekliye 1000 TL bayram ikramiyesi 3000 TL diye abi. 4000 yaptı. <laughs> Ya bayram ikramiyesi 3000 TL'ydi. 4000 lira yaptı. Sadece 1000 lira zam yaptı abi. Senin gibi çok değerli kıymetli muhabirler mikrofon uzattı Erdoğan'a. Dedi ki sen 3000 liradan 4000 liraya çıkardın. Sadece 1000 lira zam yaptın. Sence yeterli mi? Oo, nasıl yetmez? Çok bile yaptım, çok bile yaptım. Dedi o 1000 TL onlara yeter. Ya 1000 TL, 1000 TL 1 kilo et gelmiyor ya. 1 kilo kıyma gelmiyor. 1 kilo pastırma gelmiyor. 1000 TL ne geliyor? 1000 TL ile sen otobüs bileti kesip memleketine gidemezsin ya. 1000 TL ne geliyor abi?
Doğru. Teşekkür ederim.
Abi. Bu 200 TL abi. Bu 200 TL. Evet. 200 TL Türkiye'nin en büyük parası abi. Bu parayla 1 kilo peynir alamıyorsun. Bu parayla 1 kilo zeytin alamıyorsun. Bu parayla 1 kilo et, kıyma, pastırma alamıyorsun. Bu parayla 5 litrelik yağ alamıyorsun Erdoğan. Türkiye'nin büyük parası. Bu parayla hiçbir şey yapamıyorsun, hiçbir şey alamıyorsun.
Türkiye'nin
2009'da çıktı 134 dolar yapıyordu.
Evet. Türkiye'nin en büyük parasıyla lokantaya gidip 2-3 çeşit yemek yemiyorsun. Bu parayla bir tane döner yemiyorsun. Döner döner. Bir tane döner ayran yiyip içemiyorsun ya. Ya istifa et git kardeşim. 25 yıldır ülkeyi inanılmaz derecede çok kötü berbat yönetiyorsun. İnsanlar artık senden bıktı bıktı. Ya Erdoğan'ı görmemek için, sesini duymamak için televizyonu kırdık, paramparça ettik abi. Çünkü Erdoğan'ı gördüğümüz zaman, sesini duyduğumuz zaman psikolojimiz bozuluyor. Hayattan soğuyoruz abi. Hayattan soğuyoruz. Yani Erdoğan niye meydanlara inmiyor abi? Niye halkın vatandaşın sorunları dinlemiyor? He? Niye pazarlara çıkmıyor abi? Ya çıksana meydana kardeşim, çıksana. En son ne zaman çıktın? Meydanlara çık, pazarlara çık. İnsanların dertlerini, sorunlarını dinle. Onun dışında emeklerin dertlerini dinle. Erdoğan'ı bırak, hiçbir bakan da çıkmıyor abi. Hiçbir bakan da çıkmıyor. Buradaki insanlara sor. İçişleri Bakanı kimdir kimse bilmez. Adalet Bakanı kimdir kimse bilmez. Dışişleri Bakanı kimdir kimse bilmez. Aile Sosyal Politikalar Bakanı kimdir kimse burada bilmez abi. İnsanların sokağa çıkmıyorlar ki abi. Niye AK Parti milletvekilleri sokağa çıkmıyor abi? Niye çıkmıyor, insanların dertlerini, sorunlarını dinlemiyorlar? Seçim zamanında hepsi çıkıyorlar abi. Ev ev geziyorlar. İş yeri iş yeri geziyorlar. Seçim bittikten sonra ne Erdoğan, ne hiçbir bakan, ne de hiçbir AK Partili milletvekili sokağa çıkmıyor abi. Meydana, pazarlara çıkmıyor. Şunu da söyleyeyim abi. Bu ülkenin değerleri öğretmenlerdir, doktorlardır, askerlerdir, polislerdir. Hiçbir milletvekili öğretmenden daha çok para almayacak. Hiçbir milletvekili, hiçbir milletvekili, hiçbir milletvekili öğretmenlerden daha çok para almayacak. Hiçbir milletvekili doktorlardan daha çok para alamaz. Hiçbir milletvekili asker polisten daha çok para maaş alamaz. Öğretmenlerimiz, doktorlarımız, askerlerimiz, polislerimiz milletvekillerinden daha çok maaş alması lazım abi. Milletvekillerinin ülkeye ne faydası var abi? Ne faydası var ya? Ne yapmışlar abi? Ne yapmışlar? Öğretmenlerimiz ülkeye pırlanta gibi çocuklar, gençler yetiştiriyor. Doktorlarımız insanları yaşatıyorlar. Askerlerimiz, polislerimiz yani ülkeyi koruyorlar, insanları koruyorlar. İnsanlar güvendeyse onların sayesinde onlara çok şey borçluyuz. Milletvekilleri ne yapıyor abi? Ne yapıyorlar? Bir çıksın derse ki milletvekili şunu yapıyor, bunu yapıyor ya. Ne yapıyor abi?